Dur lan bir de dayan oynayak amına koyayım. Heh tamam okey. İtem lazım tabi. Bastık Q'ya koştuk lane abi. Ha. Aslında var ya Sihirdar Vadisi A'dan Z'ye tüm çarlara. Amanın pinge bak ya, kafayı yersin ya. Ha, sıçtık bu lane'de şu an var ya. Level 3'e 4'e kadar sıçtık amına koyayım. Kanka ondan nasıl kaçayım ben? Ah, okey. Mertcan yokmuş bugün. Şey de atmışlar, pink de var. Oh hadi oyna. Onu tutturman lazımdı kankama. Eğdi saçlarıma. Ay amına koyayım. Ora bile bana patlıyor ya. O bile nasıl bana patlayabilir abi? Kafayı yiyeceğim ya. Bizimki de alıyor. Onu da bana sokuyorlar amına koyayım. E atar oradan şimdi. Okey. Bana değmedi. Q, E. Ah, tutuştur olsa kestiydim de. Tutuştur yok şu an. Bir base ya. Base atacağım da bu giriyor. Dur şimdi. Base atıyor mu? %100. Atmadıysa hala buradaysa okey de. Ananı amına koyayım ya. Güzel flash. Çıktık çıktık çıktık. <laughs> Bilerek hayalet basmadım. Dedim ki lazım olur. Basmayayım dedim. Keşke bassaydım. Dakika 6'da gelecekmiş amına koyayım. Karşıda Jax mı var? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sana geçmiş olsun. Hadi git güle güle.
Bir rakip katledildi.
Pingin olduğu o kadar belli oluyor ki var ya. Giri oo. Ulti olsa belki bir şey yapılırdı. Ulti de yok. Hani orada hiçbir şey yapılmaz şu an. Ya kanka erken dönsene amına madem öyle bir şey var. Adam altı olduğu yere bak. Level almasa. Can aldı levelden. Onu almasa amına koyayım.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aşağıdan başla. Helal.
Yampiri yengecini koru ve rakip yengece saldır.
Kanka biraz yardım. Takım hı? Yok abi takımın var ya hiç ilgisi yok ya bu tarafa. Yani biz de oynayalım ki şey olsun diye. Karşıda Shaco var. Bizde de banlamadık ya şu çarı. Her yerden gelin amına koyayım şu çarı. Adamlar şeyi de kazandı. Oh. Ha. O sırada benim Aatrox'um hala orman kesiyor. Kanka bir yardım be. Amına koyayım ha. Amına koyayım ya. Gel lan amına kodum. Odum bizim takımın mallığı abi bu. Başka bir türlü açıklanamaz ya. Amına koyayım bir de bu var ya. Üf, adam benden daha çok vuruyor. 339 vurdu. Karşı Shaco akıllılık edip AP çıkmış. Bizimki AD çıkmış. Oo. Direkt tek amına koyayım. Direkt tek. Ayva yedik abi, geçmiş olsun bu maç öncelikle. Dakika 6'da gelmeyecek. Ha, 5.30'da geldi bir killimiz olduğu için. Z kanka oyna hadi. İla 70 vuruyor. İyi, bu kadar vurma amına koyayım ya. Nasıl açıklayacağım ben bunu amına?
Hadi kankam. Sen ne yapıyorsun? O neydi amına koyayım ya? Allah belanı vermesin senin ya. İlk defa mı oynuyorsun kanka şu çarı ya? Hay amına koyayım. Telefona bakıyordum var ya. Anasını avradını telefona bakıyordum o. Amınım fake'ine yapmadım. Kanka. O da gitti amına koyayım tabi. Aatrox'un IQ 0. Şak baba baba. Ay! Senin kafanı sikeyim, senin kafanı sikeyim. Oğlum bak ben de yıllardır Zed oynamıyorum ama ben böyle oynamıyorum bu Zed'i ya. Hı. Max Aatrox işte amına koyayım. Evet.
30 saniye içinde curcuna kopacak.
Şimdi bu Veigar aslında bizim için çok güzel bir şey de yani imkanı yok abi bu Veigar almamızın ya. Maalesef imkanı yok yani amına koyayım. Ya siktir git amına koydum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Draktharr çıkan Aatrox mu olur? Amın evladı. Ben paraya gidiyorum abi. Para önemli.
Gezgin rakibe saldır ve altın kazan. Takımından biri katledildi.
Sen de bana vur Veigar ya kanka. Yani kanka çok normal ki. Vallahi çok normal. Yani diyebilecek hiçbir kelime yok ya. Ah. 0-3, 0-4. Ha jungle'da neye bu kadar ölmüş olabilirsiniz ya? Ha keşke öldürmeseniz mi? Şöyle bir de ulti basmış. Aynen. Yani görüyorsunuz Zed abi.
Kanka o fake'i anladık amına koyayım. Biz salak mıyız lan diğerleri gibi? Kaç saniyeniz daha var lan? Biraz daha var. W basamadım. Amına koyayım. Hadi kanka. Senin ben. Oy oy oy. Vallahi çok kötüler ya. Çok kötüler abi. Lan karşı taraf niye bu kadar iyi madem öyle ya? Abi mesajlaşmak daha keyifli şu an amına koyayım. Takımın en çok kasanı benim lan. Ya bunun götü kim kaldırdı amına koyayım. Kalkmakta haklı bu adamın götü. Vallahi haklı amına. Takımın kafasını sikeyim buradan. Vallahi billahi ayrı ayrı kafasını sikeyim ben bu takımın ya. Amına kodumun habeş maymunları ya. Tövbe ya. Ben şimdi biri yazar. Biri şey der amına. Takımı kötülüyorum, kendin daha kötüsün amına koydum. Değilim moruk. Aatrox'un şu maçta yaptığı en mantıklı hamle. Oğlum öleceğim amına. Şunu almak amına koyayım. Aatrox'un bu maçta yaptığı tek mantıklı hamle amına.
30 saniye içinde curcuna kopacak.
O hasar ölçeri siksen biz kazanamayız kanka bu. Ya nelerle uğraşıyoruz ya.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Biz oraya gidemiyoruz bile kanka. 9 kere ölmüş o ne ya. Allah'tan kork. Bre amına kodumun evladı ya. Tövbe ya Rab tövbe ya.
Hasar ölçer vakti.
Hasar ölçeriz amına koyayım. Kesin ölçeriz hasarı şu an.
Oho. Yani kanka. Aa, artık hani. Siktir git amına kodumun çarı ya. Oğlum bu ne? Bana da versen 13 kili. Nefes alamazsınız amına koyayım zaten. Kendi base'imizde bile dayak yiyoruz amına koyayım. Vermiyorum lan. Oyna amına kodumun çocuğu oyna. Oynayın. Leş gibi oynuyorsunuz. Şuna bak şuna ya. Sizde 3 gram akıl yok amına koyayım. Adam hasar ölçeri ne yaptı ama? Kevgire çevirdi. Bu ne? Niye orada bekliyorsun kanka? Zihinsel özürlü falan mısınız amına koyayım? Bunu zaten kaybettik amına koyayım. Anca var ya, anca amının ben girince. Ben gelene kadar yine bir şey yok amına. Adamlar maçı bitirmiş amına. Hadi bay bay.